Evet arkadaşlar, Türkiye'nin Yamaç bir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de 120 FPS nasıl olunur? Arkadaşlar o kadar akıcı ve o kadar güzel bir görüntü oluşuyor ki. Yani silah sıktığınızda bile o kadar fark ediyorsunuz.
Tabii efendim.
Öncelikle emeğime saygı olarak kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese yorumları bekliyorum. Oldu ya da olmadı. PUBG Mobile hakkında bilmediğiniz bir şey varsa, çözemediğiniz bir şey varsa bunları hepsini yorumda yazın ki ben sizlere bunları cevaplayabileyim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz, nasıl gidiyoruz? Hemen sizlere bunları anlatayım. Arkadaşlar öncelikle GameLoop marketimizi açtık değil mi şimdi? Açtıktan sonra sağ üstte geliyorsunuz. Ayarlar kısmına bir bakıyorsunuz. Bakın benim ayarlarım bu şekilde. Motor ayarlarım bu şekilde. OpenGL'de oynuyorum. Diğer türlü çünkü çok takılmalar ve oyundan atmalar oluyor. Denge 8, 8 en son çözünürlükte. Ekran DPI 400'de. Daha sonra model ayarları geleceğim hemen oraya. Ayarlar Ultra 2K. Burada oyun kalitesi HD. Bunda 90 yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu özelleştirme yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizde ortak modeldir. Asus ROG'tur bu. Bunu direkt özelleştirme yapıyorsunuz. Buraya büyük harflerle Samsung yazıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Büyük harflerle Samsung yazdıktan sonra yanına geliyorsunuz. Samsung Manisa -X910. Arkadaşlar bu şekilde yazıyorsunuz. Daha sonra tamam diyorsunuz. Sağ alttan bunu kapatın artık. Tamam mı arkadaşlar? Sağ alttan bunu kapatın. GameLoop'u çıkış yapın ya oradan. Daha sonra geliyorsunuz. Buradan GameLoop'un özelliklerine tıklıyorsunuz. Dosya konumunu aç. Dosya konumunu açtıktan sonra sizde yukarı var mı bilmiyorum bu şekilde. Program Files olan yerde hemen TX Gamma yazıyor. Daha sonra App Market. TX Gamma'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra UI bölümü çıkıyor. Bu şekilde 3 tane bölüm. UI'ye tıklıyorsunuz. Daha sonra aşağı doğru geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar şimdi Android Emulator N var. Exe var. Bir de Render Exe var. Bu üçünü sakın karıştırmayın arkadaşlar, tamam mı? Android Emulator Exe bak. Bunlar falan değil. En önemlisi olan bu. Android Emulator N. Arkadaşlar bu ayarı bunun üstüne yapacağız. Avrupa yani. Sağ tıklıyorsunuz. Daha fazla seçenek göster. Gönder. Burada masa üstüne tıklıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ben daha önce yaptığım için size anlatmak için gösteriyorum bunları. Bunu yaptık. Tamam mı arkadaşlar? Benim masa üstüme geldi. Sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Bakın arkadaşlar şimdi sağ tıkladık. Özellikler dedik. Masa üstüne geldi. Hedef bölüm var arkadaşlar. Değişik yapmamız gereken yer hedef bölümü. Bakın burada en sağa çekiyorsunuz. En sağa çektikten sonra sizin zaten büyük ihtimal şurası yoktur arkadaşlar. Buradaki en önemli şey bu. Yukarıdaki tırnaktan sonra boşluk tire Van Manisa boşluk 100. Arkadaşlar bu ayarı yapıyorsunuz, tamam mı? Boşluk tire Van Manisa boşluk 100. Bunu yazıyorsunuz. Bitti mi? Hayır, daha bitmedi arkadaşlar. Ondan sonra burada tamam diyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Buradan evet diyorsunuz. Arkadaşlar evet dedikten sonra oyun bu şekilde açılır. Oyun başlamaz. Buradan soldan PUBG Mobile'e tıkladıktan sonra burada iptal diyorsunuz. İptale bastıktan sonra oyun açılıyor.
Arkadaşlar oyun açıldıktan sonra hemen ayarlara giriyorsunuz. Sağdan alttan. Grafik ayarlarını yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar özelleştir, savaş, akıcı, ultra aşırı geldi artık. Bakın kare hızını buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Manuel olacak. Kare hızı 120, stil renkli. Arkadaşlar bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Artık karemiz 120 FPS arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık 120 FPS ayarını tamamen yaptık. Bakın arkadaşlar bunları eksiksiz olarak yaparsanız 120 FPS alabilirsiniz. Benim ekibimdeki herkes 120 FPS oynuyor. Daha güzel ve bilgili videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen like ve yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hassasiyetimi isteyenler varsa hassasiyet videomda zaten YouTube kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.